Ablalar biraz yoksa sizi komple söyleyeceğim başkana dışarıya. Bizim çalışmamızı çok engelliyorlar.
Evet, Trikopis'in değil, Mustafa Kemal'in askerleriyiz arkadaşlar.
Biraz geri gelir misin?
Hep birlikte geri gelebilir miyiz?
Mustafa Kemal asker olmayanlar Fesli'nin askeri arkadaşlar. Fesli değil Kadir'in askeri. Biz Trikopolis'in değil, Mustafa Kemal'in askeriyiz. Mustafa Kemal askeri olmak suç değil, onurdur ancak. Eğer bu milletin bir ferdiysen, Türk Silahlı Kuvvetleri bir ferdiysen, Mustafa Kemal askeri olmak onurdur, suç değildir. Böyle garabet Türkiye kaldıramaz. Aynı FETÖ taktikleri nasıl ki Balyoz'da, Ergenekon'da Yurtsever subaylar, Atatürk subaylar cezaevine atılarak mahkeme yoluyla tasfiye edildiyse aynı şey teğmenlere yapılmaya çalışılıyor. Sadece beş teğmen değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Atatürkçülere bir sopa gösteriliyor. Bunu da ifade ediyoruz grup olarak.
Mustafa Kemal'in
Suç olmamalı.
Telefonu kaldırmayın.
Sayın Bakanım, iki bin yirmi üçe kadar suç olmayan şey nasıl suç oluyor? Biz Fesli Kadir'in yanında değil, Atatürk'ün askerlerin yanındayız. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz burada. Biz genç teğmenlerin yanındayız.
Sayın Bakanım, siz de teğmen oldunuz. Bugünleri hatırlayın.
Evet, siz de o karar okulunda okudunuz.
Mustafa Kemal askeri.
Almıyorsun.
Mustafa Kemal askeri olmak suç değil, onurdur ancak. Eğer bu milletin bir ferdiysen, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir ferdiysen, Mustafa Kemal askeri olmak onurdur, suç değildir.
Elini uzatmazsan olduğun yerden çekersen bir sıkıntı yok.
Böyle garabet Türkiye kaldıramaz. Aynı FETÖ taktikleri nasıl ki Balyoz'da, Ergenekon'da Yurtsever subaylar, Atatürk subaylar cezaevine atılarak mahkeme yoluyla tasfiye edildiyse aynı şey teğmenlere yapılmaya çalışılıyor. Sadece beş teğmen değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Atatürk'lere bir sopa gösteriliyor. Bunu da ifade ediyoruz grup olarak. Mustafa Kemal asker olmak ancak onurdur. Birileri Yunan kazansaydı derken Mustafa Kemal askerleri ülkeyi kurtarmak için şehit oluyordu.
Burada tasfiye edilmek için istenen beş tane teğmen değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Atatürkçü yapıdır. Balyoz'da, Ergenekon'da olduğu gibi bu memlekette FETÖ, A K P ortaklığı Genelkurmay Başkanı'nı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurmay kadrosunu terörist diye cezaevine attı. Aynı anlayış devam ediyor. Mustafa Kemal askeri olmak suç değil, onurdur ancak. Eğer bu milletin bir ferdiysen, Türk Silahlı Kuvvetleri ferdiysen, Mustafa Kemal askeri olmak onurdur, suç değildir. Böyle garabet Türkiye kaldıramaz. Aynı FETÖ taktikleri nasıl ki Balyoz'da, Ergenekon'da Yurtsever subaylar, Atatürk subaylar cezaevine atılarak mahkeme yoluyla tasfiye edildiyse aynı şey teğmenlere yapılmaya çalışılıyor. Sadece beş teğmen değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Atatürkçülere bir sopa gösteriliyor. Mustafa Kemal asker olmak ancak onurdur. Birileri Yunan kazansaydı derken Mustafa Kemal askerleri ülkeyi kurtarmak için şehit oluyordu. Burada tasfiye edilmek için istenen beş tane teğmen değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Atatürkçü yapıdır. Balyoz'da, Ergenekon'da olduğu gibi bu memlekette FETÖ, A K P ortaklığı Genelkurmay Başkanı'nı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurmay kadrosunu terörist diye cezaevine attı. Aynı anlayış devam
Bekliyoruz. Teğmenlerimizle ilgili bir şey açıklamadınız. Ben Mustafa Kemal'in askerleriyim diyebiliyorum.
Değerli arkadaşlar,
Soru sorma hakkınız yok mu?
değerli arkadaşlar,
Nasıl cevap ya bu? Nasıl cevap bu ya?
Siz biraz önce beyan etmediniz mi?
Nasıl cevap Sayın Bakan?
değerli arkadaşlar,
Açıklama yapacağım diye.
Seçilmiş milletvekiline nasıl
değerli
Teğmenleri
cevap veriyorsun ya?
arkadaşlar,
açıklayacağım dediniz. Sorduk zaten.
Seçilmiş
arkadaşlar,
Biraz önce ne sorduk Sayın Bakanım?
milletvekili nasıl cevap veriyorsun ya?
Bekleyin
değerli arkadaşlar,
Ciddiyet, ciddiyet!
açıklayacağım demediniz mi siz?
değerli milletvekilleri,
Ciddiyet!
Açıklayın o zaman.
Başkan!
Niçin açıklamıyorsunuz?
Ciddiyet!
Bir açıklamanız vardı.
değerli arkadaşlar bir saniye.
Ceza mı vereceksiniz bize de?
Burada öğrencin yok, askerin yok burada.
Arkadaşlar bir saniye.
Ben Mustafa Kemal'in askeriyim. Sen diyebiliyor musun Sayın Bakanım?
Değerli arkadaşlar, Sayın Sarı, Sayın Sarı bir saniye değerli arkadaşlar.
Buyurun açıklayın. Bu mudur yani? Bu, bu şekilde olmaz. Çıkın cevabınızı verin.
Değerli arkadaşlar bu
Biraz önce sorduğumuzda bekleyin açıklayacağım
Atanmışsınız, bir şey bakıyorsun.
Sayın Sarı,
dediniz. Niye açıkladınız?
Gel buraya bak ya.
Sayın Türeli, Sayın Türeli, değerli arkadaşlar,
Ne zaman açıklayacaksınız? Teğmenlerimiz bizim teğmenimiz. Bu ordu Mustafa Kemal'in ordusu. Siz de ona sahip çıkmak zorundasınız.
Akıllı olmadınız mı?
Bu ordu size emanet.
değerli arkadaşlar, böyle bir usulümüz yok.
Perişan ettiniz.
Bu mudur bakanım?
Orhan ne oluyor Orhan?
Açıklamanız nerede?
Böyle bir usul yok değerli arkadaşlar, sesiniz böyle değil.
Sayın Başkanım açıklayacağım dedi.
Resmi.
Duymadım. Teğmenlerimizin hakkını savunmak sizin boynunuzun borcu.
Böyle bir şey yok. Sayın Sarı,
Ordunun dereceye girmiş kadın teğmenlerine sahip çıkmak sizin boynunuzun borcu.
Ya ne Sayın Başkan? Bakan ne diyor ya? Bakan kime hitap ediyor ya?
değerli arkadaşlar,
Niçin sahip çıkmıyorsunuz?
Böyle hitap var mı ya?
Bir cümle söylemiyorsunuz.
değerli arkadaşlar, kusura bakmayın.
O teğmenler, o ordunun teğmenleri hepimizin teğmeni.
Olmaz.
Ve hepimiz Mustafa Kemal'in askeriyiz. Türk milleti bununla gurur duyuyor.
Görüşmeleri on beş dakika ara veriyorum.
Siz duymuyor musunuz?
Çekmedi ya.
Niye bağırıp çağırıyorsun?
Bunu merak ediyorum. otuz beş dakikadır konuşuyor.
Ben dinleyeceğim ben beni.
otuz beş dakika anlattı, dinliyoruz.
Grubunu temsil eden arkadaşlar var.
Ben de milleti temsil eden bir milletvekiliyim. Ve milletin bir sorusu var, bir suali var. Bakan bu konuda ne düşünüyor?
Gündem var, gündem. Gündeme bakacaksın, gündeme.
Açıklayacağım diye beyan etti. Biraz önce burada sıralarda bekleyin açıklayacağım dedi.
Gündeme bakacaksın. Hikaye anlatmaya gerek yok hikayeye.
Açıklamak yerine salonu terk ediyor. Ne için açıklamıyorsunuz? Bu çocuklara sahip çıkmayacak mısınız? Ceza mı vereceksiniz çocuklara? Mustafa Kemal askeri olduğu için.
Y D işlendi zaten. Karar vermişler zaten.
Dereceye girmiş, bir tane kusuru olmayan bu gençlere sahip çıkmak hepimizin boynunun borcu. Burada cevap vermeniz lazım Sayın Bakanım.
Ne disipline, ne disipline be, ne
Disiplini sen mi sağlayacaksın gel? Bana mı ceza vereceksin?
Askerlik disiplindir.
Neresi disiplin?
Görevi bitmiş, programı bitmiş, yemin töreni bitmiş, dimdik ayaktalar.
FETÖ'cüleri sokarken disiplin yoktu değil mi? FETÖ'cüleri sokarken FETÖ'cüleri sokarken disiplin yoktu değil mi?
Onlar da biz de Mustafa Kemal askeriyiz. Sen Fesli Kadir'in askeri misin?
FETÖ'cüleri peşine çekerken yoktu değil mi?
Çık da söyle o zaman. Bu ordunun şerefini de korumak bizim boynumuzun borcu. Bu meclisin borcu. Gazi Mustafa Kemal'i kurdu.
FETÖ'cüleri
Bu mecliste, bu cumhuriyetin koltuğunda oturuyorsun.
Utan utan.
Çıkıp da bir cevap verin. Siz de savunun. Sizin eksiğiniz ne? Ben paralı askerlik yapmadım ama senin ne yaptığın belli.
Sensin galiba. Sensin galiba. Çürük raporu almış, çürük.
Beni, benim ne yaptığım belli.
Senin çocukların çürük raporu aldığı belli.
Çürük raporumu aldın. Çıkar evlatlarını söyle o zaman. Çıkar çocuklarınızı. Tek tek çıkarın çocuklarınız nasıl askerlik yapmış bakalım. Biz göğsümüzü gere gere askerliğimizi yaptık. Vatan borcumuzu ödedik. Sizi de davet ediyorum bu vatana borcunuzu ödemeye. Bu salonu terk edip gitmek değildir sizin yapacağınız. Bakana bir sorunuz yok mu?
Tabii işinize geliyor.
Cevabı yok mu bakanın? Söyleyecek bir sözünüz yok mu bu millete? Paralı askerliği sen ve senin gibiler yapıyor. Bilmiyor. Girmiş bir tane kusur olmuyor. Bu gençlere sahip çıkmak hepimizin boynunun borcu.